Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uğra.
Çok memnun olduk.
Biz de çok memnun olduk.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
İstanbul, Vanka.
İstanbul'dan geliyoruz.
Ne güzel, çok memnun oldum.
Tüm Türkiye'de biz normalde e, sosyal paylaşım videoları çekiyoruz millet, Sayın Vekilim. Artık yurt dışında da Azerbaycan e, iki devlet tek millet.
Biz yurt dışı değiliz.
Değilsiniz zaten. Evet.
Biz vatanız.
Değilsiniz, evet.
<laughs> Aynen öyle.
Evet.
Ee, vatanın o tarafı bu tarafı olmuyor.
Aynen öyle.
Tabii.
Aynen öyle.
Türkiye'de vatanımız, Azerbaycan'da vatanımız. O yüzden de bu yurt dışı sözünü aramızdan kaldırmamız
Kaldırıyoruz.
Kesin,
gerekir.
Kesinlikle.
kesinlikle, kesinlikle.
Diyoruz nasıl ki ben gençlere diyorum, Giresun'a gidiyorum, Trabzon'a, Rize'ye.
Evet.
Benim seçim bölgeme arabayla biniyorum. beş saat sonra, beş buçuk saat sonra Rize'deyim, Giresun'dayım. Espriyle arada diyorum ki İstanbul'a kaç saate gidiyorsunuz otobüsle, arabayla? Sayın Vekilim on saat, on bir saat, on iki saat çekir. Bakın diyorum, buradan benim seçim bölgeme altı saate
<laughs> Aynen öyle.
Evet.
gidiyorsunuz. Biz yurt dışı olabilir miyiz?
Doğru doğru, çok doğru.
Kesinlikle.
Hayır.
Kesinlikle olamayız.
Biz aynı milletin evladıyız. Bir
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
milletin iki devletiyiz. Siz de öz vatanınıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Sizi görmekten çok memnun olduk.
Çok sağ olun. Vallahi aynı bizde de aynı duygular.
Evet.
Ailenizle, oradaki tüm kardeşlerimize salam, sevgiler götürün.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Genç Yolcu'ya da sizin
Teşekkür ederiz.
Çok,
Buradan
selamlarınızı söyleriz.
çok salam, sevgiler.
Teşekkürler.
Her zaman yolunuz açık olsun.
Çok sağ olun.
çok teşekkür ederiz başta.
Baş üstüne. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Yolunuz açık olsun.